Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Evet, Skibidi Tuvalet ürünlerimiz şu anda satışa çıkmış bulunmakta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet sweatshirtlerimiz şu an satışta. Bir sürü Skibidi Tuvalet tasarımları var. İstemiş olduğunuz bütün tasarımdaki tişörtleri satın alabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kaliteli ve böyle üstünde bir sürü Skibidi Tuvalet resimleri var. Anne ve babalarınızdan sizlere Skibidi Tuvalet tişörtlerini satın almalarını mutlaka isteyin. Satın almak için tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına yazmak ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabına yazarak sipariş verebilirsiniz. Hem WhatsApp numarasına yazarak sipariş verebilirsiniz, hem de Instagram hesabımıza yazarak sipariş verebilirsiniz. Demiş olduğum gibi şu an ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına mesaj atarak siz de bu Skibidi Tuvalet sweatshirtlerine sahip olabilirsiniz. Mutlaka anne ve babalarınızdan sizlere Skibidi Tuvalet tişörtlerini almalarını isteyin. Bir sürü Skibidi Tuvalet resimleri var. Bir sürü Skibidi Tuvalet tasarımları var. Hangisini beğenirseniz onları alın arkadaşlar. Demiş olduğum gibi sipariş vermek istiyorsanız şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına yazarak ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabına yazarak sipariş çok kolay bir şekilde verebilirsiniz. Hadi bakalım herkes sipariş versin. Herkesin üstünde Skibidi Tuvalet tişörtlerini görmek istiyorum. Hadi o zaman videomuza devam edelim. Of ya, bu oyun da bitti. Bir sürü oyun oynadım. Bütün oyunların hepsini bitirdim. Şimdi hangi oyunu oynayacağım ben ya? Karnım da çok acıktı. Acaba oyun mu oynasam yoksa yemek mi yesem ya? Neyse şu App Store'a bir bakayım ya. Belki güzel bir oyun bulurum. Aa, güzel bir oyuna benziyor ya. Konuşan Angela oyunu. Acaba oynasam mı ya? Aa, ne kadar tatlı bir kedi böyle. Aa, tatlı bir kedi oyunu. Hemen bunu oynamam gerekiyor ya. Çok tatlı, şu kediye bakın. Ne kadar tatlı bir oyun ya. Konuşan Angela oyununu oynayalım bakalım. Oyunu aç. Angela.
Angela.
Aa, bir de benimle konuşuyor. Hey Angela.
Benimle konuşuyor. Hey Angela.
Angela, Angela.
Angela, Angela.
Acaba kendi ismimi sorsam bilebilecek mi ya? Neyse dur, Angela'ya kendi ismimi sorayım. Bakalım bilebilecek mi? Angela, sen benim ismimi biliyor musun?
Evet, senin ismini biliyorum. Senin ismin Onur.
Aa, lan ismimi nasıl bildin sen? Aa, nasıl bir uygulama ya bu? Çık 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 çık. Bu nasıl bir uygulama böyle ya? İsmimi benim nereden bildi bu? Acaba birkaç tane daha mı soru sorsam ya? Birkaç tane daha soru soracağım. Angela, ben kaç yaşındayım?
Onur, sen 21 yaşındasın.
Oh, lan yaşımı bile bildi. Ya bu nasıl bir uygulama ya? Kapat şu uygulamayı. Bu nasıl bir uygulama böyle ya? Yaşımı bile bildi. Acaba benim YouTuber olduğumu da biliyor mu ya? Onu da bir soracağım. Angela, ben kimim?
Onur, sen 21 yaşında bir YouTuber'sın.
Aa, YouTuber olduğumu bile bildi ya. Ya al lan sana. Aa, vurabiliyorum lan. Al bakalım lan. Al bakalım lan. Ah, düşürdüm seni. Aa, bu kim? Bu kim böyle? Aa, sevgilisi geldi sanırım. Ya bu benim hakkımdaki her şeyi biliyor ama bir dakika. Acaba benim karnımın aç olduğunu biliyor mu ya? Şu an karnım o kadar aç ki. Acaba bakalım Angela benim karnımın aç olduğunu bilebilecek. Angela, benim karnım aç mı değil mi?
<laughs> Onur, senin karnın şu anda çok aç. İstersen sana McDonalds Menüsünü gönderebilirim.
Oha, McDonalds menüsü mü? Arkadaşlar karnımın aç olduğunu bile bildi ve bana bir McDonalds menüsü gönderecekmiş. Angela, sen bana McDonalds menüsü mü göndereceksin?
Evet Onur, eğer karnın açsa sana Talking Angela McDonalds menüsünü göndermek istiyorum.
Oha, Talking Angela McDonalds menüsünü gönderecekmiş ya bana. Arkadaşlar göndersin hemen, ben de o McDonalds menüsünü bir güzel yerim ve karnım doyar. Tamam Angela, tamam. Hadi bana McDonalds menüsünü gönder. Ama bir şey diyeceğim. Zehirli değil değil mi bu McDonalds menüsü?
Hayır Onur, hiç zehirli değil. Eğer istersen şimdi sana Talking Angela McDonalds menüsünü göndereceğim. Asla zehirli değil. Bu benim kendi menüm. Hemen ye onu.
Arkadaşlar hemen ye onu diyor. Tamam Angela, tamam. Hadi hemen gönder bakalım bana. İçinde oyuncak da olsun, tamam mı?
Tamam Onur, içine de çok özel bir oyuncak koyacağım. Ama bu oyuncak çok özel bir oyuncak, tamam mı?
Aa, içine çok özel bir oyuncak koyacakmış. Tamam Angela, bekliyorum hadi.
Onur, McDonalds menüsünü sana gönderdim. Bak şu anda senin kapın çalıyor. Hemen kapıyı aç ve McDonalds menüsünü içeri al.
Aa, kapı çaldı arkadaşlar cidden. McDonalds menüsünü gönderdi Angela. Şimdi gelin şu McDonalds menüsünü bir alalım. Arkadaşlar şu kapıyı açalım bakalım ya. McDonalds menüsü gelmiş mi? Oo, cidden gelmiş McDonalds menüsü. Bakın arkadaşlar, Angela'nın McDonalds menüsü şu anda evime geldi. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane, çok güzel. Bakın Angela oyuncağını da göndermiş bana. Evet, bu oyuncak çok özel bir oyuncakmış arkadaşlar. Bu oyuncağı sonra alacağım. Şöyle McDonalds menüsünü içeri alıyor. Aha, bu ne arkadaşlar? Aa, bu korkunç Angela. Bu McDonalds menüsüne bakın. Nasıl McDonalds menüsü arkadaşlar bu? Ne kadar korkunç bir fotoğraf Angela'nın. Hemen şöyle içeri alalım arkadaşlar. Evet, şu masama şöyle bir koyacağım ve yiyeceğim arkadaşlar. Bakın burada Angela'nın oyuncağı da var. Evet, McDonalds menümüz gördüğünüz gibi elinizde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Angela'nın korkunç bir fotoğrafı var. Bakın burada da Angela'nın oyuncağı var. Angela'nın oyuncağını buraya koyuyorum. Arkadaşlar McDonalds menümüz geldi. Bakın gördüğünüz gibi Angela'nın böyle bir korkunç bir resmi var. Bu demek ki çok gizemli bir menü arkadaşlar. Herkese bu menüyü göndermiyorlar gördüğünüz gibi. Çünkü çok gizemli bir menü. Bakın Angela'nın korkunç resmini göndermişler. Acaba bakın içinden de bir sürü ses geliyor. İçinde de yemekler var arkadaşlar. Şimdi burada da gördüğünüz gibi Angela'nın oyuncağı... Aa, bu oyuncak kırık ya. Arkadaşlar kırık oyuncak göndermişler bana. Bakın oyuncağın buraları hep kırık böyle. Lan hep kırık oyuncak göndermişsiniz bana. Yoksa birisi Angela'nın içini açmış arkadaşlar. Bakın birisi Angela'nın içini açmış. Acaba içinde ne var arkadaşlar, tam göremiyorum ama bir sonraki videomda Angela'nın içini açayım mı? Yorumlara hemen yazın. Evet bakın biri Angela'yı kesmiş hatta arkadaşlar. Bakın her yerde kesik izleri var. Bakın Angela'yı biri böyle içinde deşmiş. Bakın burada da Angela'nın zaten arkasını açıp pilleri koyup Angela ile konuşabiliyorsunuz. Eğer buraya pil koymazsanız Angela sizinle konuşmaz. Ama eğer pil koymadan Angela sizinle konuşuyorsa çok büyük bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Evet, şimdi bu oyuncağı deneyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi Angela'nın arkasını kapatıyorum şöyle arkadaşlar. Aha, kapatamadım arkadaşlar, kapatamadım. Evet, şöyle Angela'nın arkasını kapattım. Şimdi Angela'nın bebeğini buraya koyuyorum arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi McDonald's menüsünün içinden böyle bir hamburger çıktı.
Evet, hamburgerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir hamburgerimiz çıktı. Bakın böyle bir hamburger işte. Bakalım içinden başka ne çıkacak? Şöyle bir alıyorum ve bakalım. Oo, patates kızartmamız. Arkadaşlar patates kızartmamız da gördüğünüz gibi burada. Bakın hamburgerimiz burada. Patates kızartmamız burada. Başka bakalım içinden ne çıkacak. Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Böyle bir tabak çıktı arkadaşlar. He, hamburgeri buraya koyuyorsunuz. Evet, hamburgerinizi böyle, böyle buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle koymalık bir şey yaramış. Aa, bebek düştü arkadaşlar. Angela bebeği düştü. Neyse, şimdi arkadaşlar buradan ne var? Oo, bir tane pizza dilimi. Evet arkadaşlar, içinden de bir tane pizza dilimi gördüğünüz gibi çıktı. Evet, McDonald's menüsünün içinden çıkanlar bunlar gördüğünüz gibi. Ve bu bebek. Bakalım bebek bizimle konuşacak mı? Şöyle bebeğin üstünü 3 defa vuruyorum. Evet, vurdum arkadaşlar, şu an konuşmuyor bizimle. Hey, Angela'nın bebeği misin sen? Angela, bizimle konuşur musun? Konuşmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bebek bizimle konuşmuyor. Biraz bekleyeceğim. Bu McDonald's menüsünün içinden zaten bakın başka hiçbir şey çıkmadı. Bomboş. İçinden başka hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bunları buraya koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi Angela'nın bebeği burada arkadaşlar, elimizde şu anda. Ve ama arkasına koyacak pilimiz yok arkadaşlar. Arkasına pil koyamayacağımız için Angela'nın bebeğini konuşturamayacağız. Ama belki bizimle konuşmak ister. Hey Angela'nın bebeği, bizimle konuşmak ister misin? 1, 2, 3.
Merhaba, ben Angela.
Aa, merhaba ben Angela dedi. Ama sen nasıl konuşuyorsun ya? Ha, sen nasıl konuşuyorsun? Bir dakika. Senin konuşmaman lazım arkadaşlar. Bakın arkasında pil yok. Pilleri yokken nasıl konuşabiliyor? Bir dakika. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen daha yeni gerçekten konuştun mu? Angela, sen daha yeni gerçekten konuştun mu?
Evet, konuştum, ben Angela.
Evet konuştum dedi. Arkadaşlar bakın arkasında böyle bir düğme var. Düğmeyi görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Bakın düğme bozulmuş. Arkadaşlar düğme bozulmuş. Evet düğme bozulmuş. Bu cidden konuşuyor, bir dakika. Angela, sen şu anda canlı mısın? Konuşmadı. Arkadaşlar konuşmadı. Angela, sen şu anda gerçekten canlı mısın? Canlandın mı? Aa, arkadaşlar konuşmayı bıraktı. Bakın konuşmuyor. Angela, sen şu anda gerçekten canlı mısın?
Evet, şu anda canlandım. Beni canlandırdığın için teşekkür ederim. Ha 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 ha.
Canlandım diyor. Arkadaşlar canlandım diyor. Aa, ben bu bebeği bırakıyorum ya. Arkadaşlar ben bu bebeği bırakıyorum. Bir dakika. Ben bu bebeği bırakıyorum arkadaşlar. Ben bunu çöpe atmam lazım. Bu bebek canlanıyor ya. Bu bebek konuşuyor arkadaşlar.
Ben bunu hemen çöpe atacağım. Gel lan buraya. Al bakalım, çöpe attım. Oh be. Oh be, sonunda kurtuldum arkadaşlar Angela'dan. Angela'nın McDonald's menüsünde daha çöpe attım arkadaşlar. Evet, bütün McDonald's menülerinin, evet, McDonald's menülerinin hepsini çöpe attım. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bakalım bebek oradan canlanıp çıkacak mı? Şu an çöpe attım arkadaşlar. İnşallah oradan canlanıp çıkmaz. Eğer canlanıp çıkarsa bebeğin kafasına bir tane güvenlik kamerası koyacağım. Ve bakalım canlanırsa anlayın ki güvenlik kameralarıyla onu izleyeceğiz. Eğer canlanıp canlanmazsa onları orada kaydedeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.